Ride till I can't no more. I got the horses in the back. Horse stock is attached.
Bayanlar baylar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir günden, dolu dolu bir NBA videosundan selamlar ve sevgiler. Ben Okbasket. NBA'de gündem çok dolu, çok yoğun. Bu gece 11 karşılaşma oynanacak ve bu 11 maçın tamamı ile ilgili görüşlerimi katıl butonundan destek veren platin üyelerle, altın üyelerle ve NBA ile Euroleague özel paketine sahip dostlarımızla paylaşacağım. Elimden geldiğince, dilim döndüğünce bu videoda ise 4 karşılaşma ile ilgili görüşlerimi sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Desteklerinize ihtiyaç duyuyorum. Sizlerden ricam kanalıma abone olmanız, videoları beğenip altlarına kısa dahi olsa birer yorum bıraktıktan sonra arkanıza yaslanıp atlamadan zıplamadan keyifle izlemeniz yönünde. Katılım ayrıcalıkları saymakla bitmiyor. Euroleague menüsü, Euroleague kuponları, aylık kasa sistemimiz, NBA menüsü, NBA kuponları. Şimdi bir de rolling sistemi yapacağız. Bunu biraz daha tadımlık gideceğimizi söyleyelim ama canlıda paylaşımları sıklaştıracağız, arttıracağız. Sizler de katıl ayrıcalıklarından faydalanmak isterseniz, çok da reklam yapmak istemiyorum açıkçası ama videonun altında yer alan abone ol butonunun hemen yanındaki katıl kutucuğuna tıklayarak detayları inceleyebilir ve uygun gördüğünüz paketteki üyeliği seçerek aktifleştirebilirsiniz, ayrıcalıklardan faydalanabilirsiniz. İlk maçımızla başlayalım hızlıca. Philadelphia 76ers Chicago Bulls karşılaşmasıyla başlıyoruz. Türkiye saatiyle bu mücadele saatler 3'ü gösterdiğinde oynanacak. Önce iki takımdaki eksik sakat isimleri şöyle bir göz atalım. Philadelphia'da Joel Embiid'in durumu maç saatinde belli olacak. Takımın en önemli oyuncularından birisi diyebiliriz Embiid için tabii ki. Chicago Bulls cephesinde eksik sayısı biraz daha fazla. Lonzo Ball oynamayacak zaten. Şubat ayının hemen hemen sonuna kadar oynamayacak. Alex Caruso, Tony Bradley ve Javonte Green'in durumları ise maç saatinde belli olacak. Philadelphia 76ers bu sezon çıktığı 37 maçta 23 galibiyet 14 mağlubiyet aldı ve Doğu'da 5. sırada yer alıyor. Ev sahibi avantajını kapmak istiyorlar playoff'ta, en azından ilk tur için. Chicago Bulls ise 38 maçta 17 galibiyet aldı, 21 kez kaybetti. Onlar da play-in'le playoff arasında, hatta <laughs> play-in'in dışında kalmama arasında bir yerdeler. Bakalım mücadeleleri nasıl sonuçlanacak. Philadelphia'nın iç saha karnesi bu sezon 21 maçta 16 galibiyet ile parlak. Chicago'nun deplasman karnesi ise 19 maçta aldıkları 7 galibiyet ile kötü. Philadelphia 76ers son karşılaşmasında Indiana Pacers karşısında 129-126 kazandı. Uzatmaya giden bu mücadelede James Harden 26 sayıyla oynadı, Tobias Harris'in 19, De'Anthony Melton'un 19 sayısı vardı. Milli oyuncumuz Furkan Korkmaz, Joel Embiid gibi oyuncuların oynamadığı bu mücadelede Philadelphia'nın kazanarak mesaj vermesi önemliydi.
Diğer tarafta Chicago Bulls cephesinden bakacak olursak Chicago Bulls ise çıktığı son maçta Brooklyn'e karşı 121-112'lik bir galibiyet aldı ki Brooklyn son dönemin en formda takımlarından birisiydi. <clears throat> Bu mücadelede Chicago Bulls adına Patrick Williams 22 sayı attı. Nikola Vucevic 21 sayı 13 reboundla double-double'lık performans ortaya koymuştu. Ama Brooklyn öncesinde, düzeltiyorum ama Chicago öncesinde Cleveland Cavaliers'e karşı back-to-back maçlarda önce bir evinde bir deplasmanda kaybetmişti. Şimdi Philadelphia bence bu maçta favori olan taraf. Philadelphia tarafındayım ben. Maç sonucu bir görüşüm mevcut. San Antonio Spurs Detroit Pistons karşılaşmasına geçelim. Türkiye saatiyle bu mücadele 4'te oynanacak. San Antonio Spurs'ta bu karşılaşmada Devin Vassell ve Keita Bates-Diop'un durumları maç saatinde belli olacak. Detroit Pistons cephesinde ise Buddy Boeheim, Isaiah Livers durumları maç saatinde belli olacak iki isim. Marvin Bagley oynamayacak ve Cade Cunningham takımın en önemli oyuncusu, süperstarı zaten sezonu kapatmıştı çok çok öncesinde. San Antonio Spurs bu sezon NBA'de çıktı, 38 maçta 12 galibiyet aldı. Detroit 41 maçta sadece 11 kez kazanabildi. Ligin kalbur altı iki takımı. San Antonio'nun iç saha performansına baktığımızda 19 maçta 7 kez kazandıklarını, Detroit deplasmanda ise 23 maçta 6 kez kazandı. Ya bu maçın bir kazanan olmayacak olsa iki takım da kaybederdi. San Antonio'nun yüksek tempolu ve seyir zevki yüksek oyununa ben güvenerek üste yöneleceğim bu karşılaşmada. San Antonio maçları kazanır kaybeder. İzlemek ayrı bir keyif. Yüksek tempolu ve seyir zevki yüksek geçiyor, bunu belirtelim. En düşük baremden üst görüşümüz mevcut. Gelelim 3. maçımıza, Milwaukee Bucks Charlotte karşılaşmasıyla devam ediyoruz. Türkiye saatiyle bu mücadele saatler 4'ü gösterdiğinde oynanacak. Milwaukee'de Jrue Holiday, Khris Middleton ve George Hill'in durumları maç saatinde belli olacak. Artık oynamasını bekliyoruz bu oyuncuların. Charlotte tarafından bakacak olursak Gordon Hayward'ın durumu maç saatinde belli olacak, hamstring sorunu vardı. Kelly Oubre ise bu maçta forma giymeyecek. Şubat ayının başına kadar oynamaz gibi görünüyor. Milwaukee Bucks bu sezon NBA'de 38 maçta 25 galibiyet alırken Charlotte beklentilerin çok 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 altında, 39 maçta aldığı 10 galibiyetle Doğu'nun dibinde, Doğu Konferansı'nın son sırasında yer alıyor. Milwaukee Bucks iç sahada 20 maçta 16 kez kazandı ki 4 mağlubiyetten birisi Chicago'ya karşı beklenmedik bir mağlubiyetti. İşte maçın sonlarına doğru hakem kararları tartışmalıydı. Giannis Antetokounmpo'nun Alex Caruso'ya yaptığı hücum faul vesaire. Charlotte ise deplasmanda 20 maçta sadece 5 kez kazanabildi. Evet, Milwaukee'de yıldızlar yine oynamayabilir ama Milwaukee hangi takımla çıkarsa çıksın bu maçın favorisi olacaktır. Maç sonucu bir görüşüm mevcut. En düşük handikaptan maç sonucu 1 diyorum. Ve son maçımız. Gelelim son maçımıza. Phoenix Suns Miami Heat karşılaşması.
Türkiye saatiyle 6'da oynanacak bu mücadele. Phoenix Suns'ta Cameron Payne ve Cameron Johnson durumları maç saatinde belli olacak iki isim. Devin Booker bu ayın sonuna kadar hemen hemen oynamayacak ve Crowder'ın da Şubat ayının ortasına kadar oynamamasını bekliyoruz. Miami Heat cephesinden bakalım bir de. Miami Heat'te bu karşılaşmada Nikola Jovic oynamayacak. Duncan Robinson takımın önemli oyuncularından oynamayacak ve eski milli basketbolcumuz Ömer Faruk Yurtseven. Eski diyorum çünkü milli takıma davet edilip gelmedi. Çok da bu konu hakkında yorum yapmak istemiyorum. Bu maçta da oynamayacak. Şubat ayının sonuna kadar sakatlığı sürecek gibi görünüyor. Phoenix Suns bu sezon NBA'de şu ana dek çıktı 39 maçta 20 galibiyet alırken Miami Heat ise 39 maçta yine 20 galibiyet aldı Phoenix gibi. Phoenix Suns son dönemde keskin bir düşüş yaşıyor. Miami'de inişli çıkışlı performansını sürdürüyor. Ama Chris Paul olduğu sürece Phoenix'te umut vardır. Phoenix bence yukarılara kesinlikle tırmanacaktır diye düşünüyorum ve sezonu batıda ilk dördün içerisinde bitirme potansiyellerini ben oldukça ve oldukça yüksek görüyorum. Bu karşılaşmada da Phoenix Suns tarafında yer alacağım. Kısalar konusunda daha etkili oldukları görüşündeyim. Maç sonucu bir düşüncem mevcut. Evet, bugünlük videomuzdan bu kadardı. Bir sonraki günde, bir sonraki videoda görüşünceye dek hepinize sağlıklı, huzurlu, mutlu günler diliyorum. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.